Tanım: A bölü B ifadesi eşittir C ifadesinde A'ya bölünen, B'ye bölen, C'ye ise bölüm denir. Yani bir bölmede bölünen, bölen ve burası da bölümdür. O halde aynı işaretli iki tam sayının bölümü pozitif, zıt işaretli iki tam sayının bölümü ise nedir? Negatiftir. Sevgili arkadaşlar, çarpma işleminde olduğu gibi bölme işleminde işaretler çarpılır. Yani artı ile artının çarpımı daima artı, eksi ile eksinin çarpımı daima artı, artı ile eksinin çarpımı ise daima eksidir. Bu ise aynı işaretli iki sayının çarpımı daima pozitif, zıt işaretli iki sayının çarpımı ise daima negatif demektir. Örnek. Birinci örneğimizde artı 12 bölü artı 3 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 12'yi 3'e bölersem 4, cevap ise artı 4'tür. İkinci örneğimizde artı 16 bölü artı 8 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 16'yı 8'e bölersem 2, cevap ise artı 2'dir. Üçüncü örneğimizde artı 30 bölü artı 3 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Burada her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 30'u 3'e bölersem 10, cevap ise artı 10'dur. Dördüncü örneğimizde artı 30 bölü artı 10 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 30'u 10'a bölersem 3, cevap ise artı 3'tür. İkinci bölümde eksi 20 bölü eksi 4 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli olacaktır. 20'yi 4'e bölersem 5, cevap ise artı 5'tir. İkinci örneğimizde eksi 16 bölü eksi 8 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 16'yı 8'e bölersem 2, cevap ise artı 2'dir. Üçüncü örneğimizde eksi 18 bölü eksi 3 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaret. 18'i 3'e bölersem 6, cevap ise artı 6'dır. Dördüncü örneğimizde eksi 10 bölü eksi 10 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Her ikisi eksi işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 10'u 10'a bölersem 1, cevap ise artı 1'dir.
Üçüncü bölümde eksi 42 bölü artı 6 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Burada sayılar zıt işaretli olduğundan dolayı işaret eksi. 42'yi 6'ya bölersem 7, cevap ise eksi 7 olur. İkinci örnekte artı 16 bölü eksi 8 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. İfadeler zıt işaretli olduğundan dolayı sonuç eksi işaretli. 16'yı 8'e bölersem 2, cevap ise eksi 2 olacaktır. Üçüncü örneğimizde eksi 42 bölü artı 6 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Sayılarımız zıt işaretli olduğundan dolayı cevap eksi. 42'yi 6'ya bölersem 7, cevap ise eksi 7 olur. Dördüncü örneğimizde eksi 18'in artı 3'e bölümü sorulmaktadır. Zıt işaretli olduğundan dolayı eksi işaret olacak. 18'i 3'e bölersem 6, cevap ise eksi 6 olarak bulunmuş olacaktır. Örnek. Birinci örneğimizde 17 eksi eksi 39 bölü artı 3 ifadesinin sonucu istenmektedir. O halde işlem önceliği bölmeye ait olacağından dolayı ve bölme işlemi zıt işaretli olduğundan dolayı işareti eksi olacaktır. 39'u 3'e bölersek 13, bu kısmın cevabı ise eksi 13 olur. İşlemimiz ise 17 eksi eksi 13 ifadesi olacaktır. Sevgili arkadaşlar, burada eksi eksi olması demek bunların artıya dönüşmesi demektir. O halde aynı işaretli iki sayının toplamına dönüştü ifademiz. Bu durumda sonucumuz ne olacaktır? Artı 30 ifadesi olacaktır. İkinci örneğimizde artı 2 çarpı eksi 5 ifadesi artı eksi 8 bölü eksi 4 ifadesinin sonucu istenmektedir. Sevgili arkadaşlar, burada çarpmayı ve bölmeyi kendi arasında yapalım. Sonra ne yapalım? Toplayalım. O halde artı 2 çarpı eksi 5 ifadesi neye eşittir arkadaşlar? Eksi 10 ifadesine eşittir. Artı eksi 8'i eksi 4'e bölecek olursak her ikisi aynı işaretli olduğundan dolayı sonuç artı işaretli. 8'i 4'e bölersek 2 olacaktır. Bu ise zıt işaretli iki sayının toplamı demektir. O halde eksi 10'un mutlak değeri artı 2'nin mutlak değerinden büyük olacağından dolayı sonuç eksi işaretli. 10'dan da 2 çıkarsa 8, cevap ise eksi 8 olur. Üçüncü örneğimiz eksi 1 eksi eksi 2 ifadesi bölü eksi 1 ifadesi eksi eksi 2 ifadesinin sonucu sorulmaktadır. Sevgili arkadaşlar, bu tür sorularda genelde işlem önceliğini unutuyoruz. O halde işlem önceliği kime aitti? Bölmeye. Burada önce bölme işlemini yapmalıyız. Eksi 2'yi eksi 1'e bölersek sonuç ne olacaktır? Artı 2 ifadesi olacaktır. Bu durumda işlemimiz şuna dönüşür. Eksi 1 Eksi artı 2 ifadesi eksi eksi 2 ifadesine dönüşmüş olacaktır. Sevgili arkadaşlar, burada ifadeyi düzenleyecek olursam bakınız eksi eksi var. O halde burası ne olacak? Artı ifadesine dönüşecek. Burada çıkan ifade artı 2 olarak kabul edersem artı ile eksi yer değiştirdiğim takdirde burası artı, burası ise ne olacaktır? Eksi olacaktır. Burada ise eksi 1, eksi 2 ve artı 2'nin toplamı sorulmaktadır. Eksi 2 ile artı 2 ifadesi birbirini götürür. İşlemin sonucu ise arkadaşlar ne çıkar? Eksi 1 olarak bulunmuş olacaktır. Örnek, yandaki işlemlerde verilmiş bulunan her şekil ayrı bir pozitif tam sayı göstermektedir. Buna göre soru işaretli yere hangi sayı gelmelidir? Sevgili arkadaşlar, burada içi boş kare işlemi ile 6'nın toplamı 14 ise içi boş kare nedir? 8 eşittir. Bu durumda içi boş kare yerine 8 yazmalıyım. Üçgenle 3'ü toplamışız, 8 yapmış. O halde üçgen ne eşittir arkadaşlar? 5 eşittir. Üçgen gördüğümüz her yere 5 yazacak olursak içi dolu kare ne olur? 3 olur. Verilenleri yerine yazdığımız takdirde burası 8 olmalı. Eksi. Burası ise ne olmalı arkadaşlar? 3 olmalı. 8'den 3 çıkarsa 5 olur. Cevap ise B seçeneği olacaktır.